Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın yaşayıp yaşamadığı tartışılırken Diyarbakır'da yargılandığı davada ilginç bir karar çıktı. Diyarbakır 6. Ağır Ceza Mahkemesi JITEM davasının sanığı Yeşil'in bulunması için gazetelere ilan verilmesini kararlaştırdı. Karar basın ilan kurumuna ulaştıktan sonra Yeşil'in arandığına dair ilan yerel ve ulusal gazetelerde yayınlanacak. Diyarbakır 6. Ağır Ceza Mahkemesi bir dönem MİT Kontrterör Merkezi'nde Mehmet Eymür'e bağlı olarak çalışan Yeşil hakkında ilginç karara imza attı. Mahkeme yaşayıp yaşamadığı tartışılan JITEM davası sanığı Yeşil'in bulunması için gazetelere ilan verilmesi kararı aldı. Gazete ilanı Yeşil'e ait olduğu ileri sürülen Ankara Keçiören'deki konutunun kapısına da asılacak. Gazete ilanına rağmen 15 gün içinde başvuru olmazsa Yeşil'in kaçak olduğuna karar verilecek. Ayrıca Türkiye'de Mahmut Yıldırım adına kayıtlı mal varlığı tespit edilirse bunlara da mahkeme el koyacak. Mahmut Yıldırım 90'lı yıllarda Diyarbakır, Şırnak, Mardin ve Batman'da birden fazla adam öldürme, kundaklama ve bombalama eylemiyle yargılanıyor. Yıldırım hakkında ağırlaştırılmış müebbetle 15 yıl arasında değişen hapis cezası isteniyor. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ın Musa Anter cinayetiyle ilgili 1995 yılında MİT'e verdiği ifadede Musa Anter'i nasıl öldürdüğünü anlatmıştı.